Gerçekleştirdik. Bugün de seçimler var. Seçim, seçimde büyük bir olgunlukla devam ediyor. E, yeniden göreve adayım ve arkadaşlarımla beraber e, bir grubumuz var. Biz e, bir dönem daha e, Eskişehir Dişhekimleri Odası'na hizmet etmek istiyorum. E, geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Ee, peki tek aday mısınız?
Vallahi bir grup daha gözüküyor e, aday. E, sandık sonuçları e, akşam üzeri belli olacak.
Blok, blok şeklinde mi?
Ondan sonra biz blok, blok olarak e, yönetime talibiz. E, listemiz hazır.
Hı hı.
E, bu şekilde seçime girdik.
Cenk Bey, kazandığınız takdirde nasıl bir yeni dönem olacak? Neler yapacaksınız?
E, yeni dönemdeki hedeflerimizi de belirledik. E, ilk önce bir e, diş hekimleri oda, oda üyelerimiz için bir e, fon oluşturacağız. Yardımlaşma fonu. Bu fon işte e, gelirimizin bir kısmı kadar belirlendi. E, oradan afet gören, çalışamayacak durumda olan hekim arkadaşlarımıza ve yeni doğum yapan kadın hekimli arkadaşlarımıza bir miktar oradan yardımda bulunacağız. Onun dışında bilimsel, sosyal faaliyetler düzenleyeceğiz. Ee, zaman zaman sempozyumlarımız olacak. Ee, beraber gezilere gideceğiz. Hem eğleneceğiz, hem bilgileneceğiz. Ee, ve hekim arkadaşlarımızla hep beraber olacağız.
Bir de şeyi sormak isterim. Şu anda e, diş hekimlerinin en önemli sorunu nedir gündeme getirilmesi gereken?
Evet, yani biz şimdi altı tane madde söylemiştik. Bunlardan bir tanesini gerçekleştirebildik. Bir diş hekiminin yanında başka bir diş hekiminin sigortalı olarak çalışması yasallaştı. Bunun dışında biz diş hekimlerine yeşil pasaport, belli bir süre çalışan diş hekimlerine yeşil pasaport verilmesini istiyoruz. Çok fazla diş hekimi fakültesi açıldı. Ben mezun olduğumda dokuz tane fakülte vardı. Şu an yüz dokuz tane fakülte var ve kontenjanlar da çok artıyor. Şu an kırk dokuz bin diş hekimiyiz. Her yıl on bir bin diş hekimi mezun oluyor. Bu fakültelerin daha fazlasının açılmaması, mevcut olan fakültelerin de kontenjanın azaltılmasını istiyoruz. Onun dışında e, diş hekimi dışında sermaye gruplarının diş hekimi kliniklerine ortak olmamasını istiyoruz. Sadece sahiplerinin diş hekimi olmasını istiyoruz. E, taşeron diş hekimliği istemiyoruz. Bu tip e, isteklerimiz var. Bunların yine takipçisi olacağız mecliste.